Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte internette biraz dolaşacağız. Ben bakın benim masum. Ee, aynen. <coughs> Şu an kamerayı da sabitleyemiyorum. Arkadaşlar Gamze ile e, videoda çok güzel şeyler olmuştu ve e, Gizli video çekerken aslında beni yakaladı da e, biraz yüzü görünmüş. O videoyu maalesef silmem gerekecek. E, bu arada şu anda canlı yayındayım. Ama şu anda yani kendimi göstermiyorum canlı yayında. Yani canlı yayında da böyle Google ile falan uğraşmak zor e, zor bir şey. Ee, uzun zamandır video çekemiyorum. Aslında çekiyorum. Çok çabuk yüklenmiyor. Slime yazalım. Intro. Aa, bir dakika, Ponçik'le ben açacağım. Bakın en üstteki Atölye T V. Şöyle göstereyim. Şu Atölye T V. Biraz yakınlaştıracağım. Ee, neydi bu konç? Evet arkadaşlar. Şimdi yazıyoruz buraya. Ponçik. Ponçik ile ben. Arkadaşlar ben çok güzel bu fare, bakın şimdi. Bu videoları kesinlikle izlemelisiniz. Hem video tanıtımı da olur. Arkadaşlar şu çok tatlı bir fare değil mi? Çok güzel ya, bakın. Ay yerim ben. Ama bence o evde o ölür çünkü fareler genelde toprakta yaşıyor, yaşamayı sever. Ama yine de inşallah ölmez.
Yani çok da dürtünce o biraz şey ya. Normal farelerde arkadaşlar aslında normal farenin <laughs> amcası. Arkadaşlar şimdi em, benim bir fikrim var. Buradan çıkalım öncelikle. Arkadaşlar şimdi şuradaki bir videoyu görüyor musunuz? Bakın. Ee, şurada bakın. Ben daha önce bulmuştum. Hı. Şu. Bakalım ne? Arkadaşlar yakında benim de slime, aman ne slime ya, miniş videolarım gelecek. Şu an izliyorum minişin nasıl bir şey olduğunu tekrardan görmek istiyorum.
من قبل وأكثركم فاسقون.
Arkadaşlar Kur'an sesi de var.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Üzgünüm. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Çünkü bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Abone olun, yorum yazın. İstediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Abone olun, like atın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olun.
وإذا جاءوكم.
Görüşürüz.